Esnafın durumu iyi değil yani. Samsun'da hiç iyi değil. Esnafın Samsun'da iş yapması için bir kere her zaman basbar bağırdığımız gibi özel teşebbüsün, devletin Samsun'a bir yatırım yapması lazım. Samsun esnaf şehri. Yani Samsun'un bir an önce özellikle vekillerimizin Samsun'u temsilen oraya gittiklerini hatırlayıp mutlaka devletin buraya teşvikini, özel teşebbüsün yatırımını getirmek için orada mücadele vermeleri gerekiyor. Yani bu nedir? Devlet kendi yatırım yapmıyorsa Samsun'u teşvik kapsamına alacak. Kalkınmada öncelikli iller arasına alacak. Vatandaş yani yatırımcı gelip buraya yatırım yapacak. Gerekirse arsasını bedava verecek. Gerekirse buraya getiren, işini getiren, fabrikasını getiren firmanın sigortasının yarısını devlet ödeyecek. Yani Samsun'a yatırım olacak. Yoksa evet Kayseri kendini toparlar, Bursa kendini toparlar, Manisa kendini toparlar ama Samsun kendini toparlayamaz. Yani toparlaması için dışarıdan bir var mı bir yatırım yapılan bir yer? Yani bana ısrarla hele şu mantığı anlamıyorum, bir siyasi e, partinin e, bir vekil adayı şöyle bir şey söylemişti. Ya buraya alışveriş merkezi yapıldı ya. Alışveriş merkezi bir yatırım değildir. Yani alışveriş merkezinde belki orada yedi yüz kişi, bin kişi çalışıyor gözükebilir ama dışarıda en az iki bin kişinin dükkan kapatmasına nedendir orası. Bir hastane evet doğru yatırımdır ama üreten bir yer değildir. Yani üretmesi lazım. Evet orada belki bir hastanede altı yüz kişi, beş yüz kişiye, elli kişi neyse ekmek yiyor ama orası üreten bir yer değil. Yani biz üretmeliyiz. Samsun olarak bir şey üretmeliyiz. Bana Allah aşkına şehir dışına gittiğim zaman soruyorlar ya Samsun'un neyi meşhur?
Pidesi.
E pidesi. Yani e pide, e ne yapalım şimdi biz buradan ithal, pide mi ithal edelim dışarıya? Ya böyle bir şey var mı? Ama gidiyorsun atıyorum Kayseri'ye bilmem ne diyor. Samsun'da ne var? Samsun'da bir firma çıktı arada, bir giyim firması biliyorsunuz, bir internet reklamlarında bayağı görüyoruz. E yanında beş yüz kişi çalışmaya başladı. E şimdi bunun, bu gibi, bunun gibi on tane e, yer açılsa, beş yüz kişi çalışsa bir anda beş bin kişi iş imkanına sahip olacak. O yüzden Samsun'da esnafın da bir dezavantajı olduğunu ben her zaman söylüyorum.